Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ama imposterım. Evet, imposterım. Şimdi arkadaşlar bir imposter öleceğiz. Evet. Aha, birisi var. Öldür öldür öldür. Hayır, hayır. Hayır. No, no. No. No, no, no. Beni seçmiyorlar değil mi lan bunlar? Bilmiyorum ki, chatte ne yazdıklarını duymuyorum. Aa, az önce gördüm ama top kral yazdılar. Yani top oyuncu yazdılar. Artık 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 YouTube alımı. <laughs> Hayır, hayır abi, videodayım bak, videodayım. Oh. Abi son anda kurtuldum. Ama inşallah şimdi benim olduğumu anlamamışlardır. Amin. Tamam, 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 Among Us. Tamam. Şuradan bir tane şuraya şey yapalım. Hadi gel bakalım. Ya buraya krevliklerin yapması yerine imposterlar yapıyor. <laughs> Ay geldi krev. Ya öldüremedim. Victory, kazandık. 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 Arkadaşlar kazandık. Şimdi ben şöyle bir evet level. Şimdi şöyle bir tane gelelim. Öncelikle ben bir sesi kısayım. Çünkü sesimi duymuyor olabilirsiniz. Bir dakika. Ha. Evet, oyun başlıyor.
Ya da sesi sonra kısarım ben ya. Sonra sesi kısarım. Evet, Crewmate oldum. Selamünaleyküm usta. Usta nereye kaçıyorsun? Imposter değil mi lan bu? Evet, değil değil mi? Allah değildir. Bence değildir. Beni öldürmedi. Başarı açıldı. Aha. Ben yokken öldürdü ne? Vay vay vay. Vay vay vay. Hemen yellow yellow. Bir dakika. Olamaz, iki tane yellow var. <laughs> İki tane yellow var. O zaman adını yazayım. Yoğurt dedi. Imposter. Tamam, imposter dedim. Ne diyor onu da bilmiyorum ki. İngilizce konuşuyorlar. Dark on diyor. Lan şu Daredevil sanki imposter gibi geldi lan bana. Vallahi abi şu Daredevil diye bir tane kişi var ya. Lan ben sanki neyse, kanıt yok şu anda. Hemen imposter yazmayalım. Kanıt bulmam lazım. <laughs> Oğlum <laughs> o neydi? Herkes o. Abi herkes aynı kişiye oy vermiş. Tamam. Hadi şurada göre, görev e, görev var. Tamam. Da bağla bağla. <laughs> Nerede kaldı? Imposter geldi zannettim. Hmm. Kim lan kim?
Kim? <laughs> Ya ben kim? Oğlum nerede olduğunu neden soruyorsun? Banana bu. Ulan sen bana Navi mi? Navi kim lan? Abi. Ben bunların dediklerinden hiç anlamıyorum ki ya. Keşke daha çok İngilizce bilsem. Okey, naviga navigasyonmuş lan. <laughs> Abi ya. Tamam, şimdi herkes skip vermiş. Ee, herkes skip. Oğlum. Pardon. Ne? Tamam. Koş koş koş. Bala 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 bala. Neyse tamam. Şımarmayalım, sakin olalım. yedi beş dört altı beş. Tamam. Hadi hadi ben ne, ne diyorum ben ya? Neyse. Hadi gaza basalım. Görev görev görev. Bu beni öldürmez mi? Yok, gitti. Ya ben tam görevi tamamlayacaktım. Butonu yasaklamam lazım bunlara. Oğlum görev tamamlayacaktım ya. Kim? Kim lan kim? Banana susmuş. Banana kim? Banana diye biri yok ki. Ee, yani muz banana renkli mi? Yani muz renkli mi? Banana let. Oğlum banana kim? Şu Vis'i mi bahsediyorsun? He evet Vis'miş. But why'di? Neden? Ama neden dedi. Ee, no. Konuşuyorlar şu anda. Oğlum bir Konuşuyorlar konuşuyorlar. Abi Dare şu da, bence Daredevil imposter. Bir dakika. Ben masaya geçeyim. Ben masaya geçeyim bir cur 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 diye bir tane sesler falan geliyor. Tamam. Geçtim masaya. Evet. Ya da tamam. Bu görev yaptım. Ya da yatakta yatayım ben ya. Daredevil sen, sen çok görevli. Neyse hadi. Tamam. Anam. Anam beyaz. Hmm. Videoda oğlum ne oluyor lan? Herkes aynı koltukta gördü oldu. Ben burada orada da oldu. Aa, bir dakika ne? Top oyuncu. Ah canım. Çok iyi adamlar bunlar abi ya. Bak iyi buldum. Ben bul yani ben buldum, onlar bulamadı hiçbirini. Ah canım. Neydi adı? Ona teşekkür yazısı yapacağım. Ama aa, yazamadım. Niye yine de siz görsünüz. Kral etme ya. Aa, senin ha, şimdi insanlara ölüp ölmediğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi herkes yaşıyor. Bir kişi ölmüş sadece. Yazık ya, kim öldürdüyse. Bir dakika, o kadar kısa sürede öldüremez. Aa, o. Neyse. Ya bir görev yaptırmadınız be. Ne oldu? Kim imposter?
Arkadaşlar ya. Neyse şu chat'i bir açayım, kim impostermış bakalım bakalım baka bakalım. Ha, yazı yarım kalmış. Burada arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bakın bu videolar için uğraşıyorum ya. Evet şimdi ne oluyor lan? Kim müzik açtı lan? Lan. Heh, bitti. Tamam şimdi biz yazılar yazılar hiç okumadık. Dur bir okuyalım. Ne ee, Queen ya oğlum bunun için mi yaptınız ya? Bunun için mi butona bastınız? Abi adamın imposter olmadığını söylemek için butona basmış. Yani adamı imposter zannetmeyeyim diye. İki imposterımız var. İki imposter kaldı abi. Bir türlü bulamadık şu imposterlar ya. Anam azalmışız lan. Imposterlar kazanacak hadi. Arkada yere vermiş. Şuna bakalım. Az önce yapacaktık. Adam yüzünden açamadık. Tamam şimdi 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 şimdi. Abi durup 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 durup. Tamam. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Güvenin bana. Şimdi kimmiş imposter? Ee... Falan filan kim acaba ya? Hmm, nam nam. Kim imposter? Hmm. Yazıları okumayı Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum çevirebildiğim kadar. Ama çeviremiyorum. Çevirebildiğim kadar çevirebiliyorum. Ana süre bitiyor. Vallahi oy verdiler. Ee, kız da bu ay yazdım. Lan bakamıyorum. <laughs> Anam. Imposter değilmiş. Bittik abi, bittik. Başa çıkamayız yoksa iki imposterlar. Abi şu pembe imposter mıymış? Abi ben ben onu imposter zannetmiyordum. Neden bunu düşünemedik? Bak şuradaki impostermış.
Neyse arkadaşlar, bay bay. Abone ol, abone ol, abone, abone, abone ol, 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 abone ol, abone. Umarım olmuşsundur. Ve like et. Lütfen.